Alkapıda yemek tariflerine hoş geldiniz. Şimdi sizinle karamelli bir şeftali tatlısı yapacağız. Çok azıcık malzememiz var. 1 yemek kaşığı tereyağı, 2 adet şeftali, 1 çay bardağı esmer şeker, 1 çay bardağı krema ve üzerine bir miktar da dondurmamız var. Seven Legs'in içerisinde pişireceğim. Önceden 4 numaraya ayarladım. Isındı. Esmer şekeri içerisine dökerek başlıyorum. Şeftalileri tek tek üzerine bırakıyorum. Şeker eriyene kadar bekliyorum. Şeker bu şekilde eridikten sonra 1 yemek kaşığı tereyağı, tereyağını, şekeri ve şeftalileri güzelce karıştırıyoruz. Üzerine 1 çay bardağı krema. Şeftalilerimizin üzerine karameli gezdiriyoruz ve servis ediyoruz. Şöyle bir miktar dondurma ile birlikte tatlımızı taçlandırıyoruz. Karamelli şeftali tatlımız hazır. Herkese afiyet olsun.